Şimdi tabii e, Kocaeli deplasmanı her zaman için zor bir deplasmandı. E, özellikle şampiyonluğa oynadığı dönemlerde bu bir kat daha zorlaşıyor. Biz oyunda ilk yarı istediğimiz oyunu oynadığımızı düşünüyoruz. E, skoru da bulduk. İkinci yarının başında seyirci desteğiyle bir on beş yirmi dakika baskı yiyeceğimizi de tahmin ediyorduk. Ama o baskıyı kırdık. Ondan sonra oyun normale döndüğü anlarda ikinci golü bulabilseydik, çok net bir pozisyonumuz vardı. Orada maçı bitirebilirdik. Ama olmadı. Ee, ondan sonrasında da hep zaten söylediğimiz uzun toplardan sonraki ikinci topu almak çok önemliydi bizim için. Yani orta sahalarımızın maçın heyecanına kapılarak öne çıkmaları ikinci topu rakibin almasına neden oldu ve onun sonucunda da golü yedik. Ee, ama işte maçtan önce Kocaeli deplasmanı bir puan olabilecek bir şeydi. Ama maçın hikayesi maçı bize kazandırmayı getirmişti. Bunu başaramadık. Önümüzdeki hafta içeride oynayacağımız son maçımız var. Onu kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet, sorusu olan var mı? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hazır.
Tamam. Sakatlıklarımızdan sonra inişli çıkışlı maçlar oynayarak gerek kendimize olan güvende bazı sıkıntılar oldu. Topluma da belki bazı mesajlar yanlış algılandı ya da yanlış verdik. Bu maç o nedenle hepimiz için önemli bir müsabakaydı. Liderlere karşı, yani üstümüzde olan takımlara karşı verdiğimiz reaksiyonları alttaki takımlara çok fazla veremedik. Bunun farkındayız. Mazeret üretmedik. Hiçbir zaman sonuçları bir yere bağlamadık. Dürüstçe karşınızda olduk. Toplumun karşısına sorunun parçası olmak yerine sorunları çözmeye çabaladık. Bu maç da öyle maçlardandı. Onurlu bir duruşumuz oldu. Oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum. Golden sonra psikolojimizde bir bozukluk olabilir. Bir özgüven kaybı yaşadık. Ancak ikinci yarı verdiğimiz tepki Kocaelispor'a yakışır bir tepkiydi. Oyuncularımızı ve taraftarımızı kutluyorum. Çünkü taraftarımızın bir bölümü, bir bölümü diyeceğim, Demek zorundayım. İyi ile kötüyü ayırt etmemiz gerek. Taraftarımızın büyük bir bölümü bize sahip çıkarak takımımızı ikinci yarıdaki başarısında çok büyük payı oldu. Onlara tek tek teşekkür ediyorum. Oyuncularımı kutluyorum. Ee, iyi bir geri dönüş oldu. İnşallah Adana maçında da aynı anlayışla sürdürüp sonuç, iyi bir sonuçla döneriz. Şimdi bu yönetim karanlıktan bu takımı çıkararak iki şampiyonluk yaşatan bir yönetim. Ve bu insanların içinden çıkan adamlar bunlar. Bunlara ben yeni tanıdım ama sizler bu insanları tanıyorsunuz. Sizin içinizde olan insanlar. Ve dürüst insanlar. Ben bunlarla çalışıyorum. Başkan dürüst, tertemiz, yöneticiler. Bir kuruşun hesabını yapan adamlar. Ben görüyorum orada yediğimiz, içtiğimiz, gelen giden. Şimdi bu adamlara bu kadar saldırı yapmanın ve Kocaelispor üzerinden bize ve yönetime böyle bir saldırıda bulunmanın Kocaelispor'u sevmekle hiç alakası yok. Onlar başka bir şeyi seviyorlar ama ne olduğunu bilmiyorum. Yani yaptıkları işin başka bir hesabı var. Ben hizmetkarım. Kocaelispor'un hizmetkarıyım. Ben çalışkan bir teknik adamım. Çok zeki olmayabilirim. Ama yaptığım işe asla ihanet etmem. Başarısızlık varsa bunu yönetime söylerim. Ve yönetim bunu değerlendirir, beni gönderecekse gönderir. Yani veya ben eğer bir yere yarar olamayacaksam bunu yönetime önünü açmak için zaten yaparım. Bana istifa demene gerek yok ki, ben altmış yaşında adamım oğlum. Arkadan bana küfür, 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 küfür ediyorsun. Ben senin antrenörünüm oğlum. Bana niye küfür ediyorsun? Yani bu delikanlı bir adama yakışır mı yani? Bunlar doğru şeyler değil. Ama gerçek Kocaelispor'u seven insanlar bugün bu sonucu almamızı sağladı. Onlara ayrıca tek tek teşekkür ediyorum. Evet, iyi akşamlar beyler.